Mimari görselleştirme ve animasyon projelerimizde son teknolojik sistemleri kullanarak sunumlarımıza yepyeni bir boyut katıyoruz. VR sanal tur, mimari ve tasarım dünyası için devrim yaratan bir teknoloji. Peki bu teknolojiyi kullanmak için gerekli olan 360 derece panoramik renderlarımızı Autodesk 3ds Max programı içerisinde nasıl hazırlıyoruz? Kural 1. Kamera mekanlarımızın yaklaşık olarak orta bölgesinde olmalı. Kamera hedefinin yönü ya da konumu önemli değil. Kural 2. Render çözünürlüğümüz yarı yarıya olmalı. Örneğin 4000 2000. Kural 3. Kamera tipi spherical yani küresel seçiyoruz. Override FOV'a tik atıyoruz ve yanındaki kutucuğa dönüş miktarı olarak 360 derece yazıyoruz. Bu teknoloji interaktif ve sürükleyici bir deneyim sunarak projelerinizi hayata geçirmenizi ve müşterilerinizi etkilemenize yardımcı olacak. Bu sunum şekliyle müşterilerinizin mekanlarınızın içindeymiş gibi hissetmesini sağlayarak mekanı iyi anlamalarını sağlıyor olacaksınız.